Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz Kuzey Tarot'a. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok sağlıklı, çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız ben iyiyim efendim. Sizler de eğer hazırsanız yavaş yavaş gelin bakalım, soru cevap videosu yapacağım. Genelde cumaları yapıyordum ama arkadaşlar dün çok fazla böyle kendimi ve enerjimi e, toparlayamadığım için bugün geldim. Sizler yavaş yavaş gelin bakalım. Ay, şuradan bir kart düştü. Ah, şuraları biraz toparlamam gerekiyormuş. Hı. Attı kendini kolektif için olsun dedim bir tane, ben de okuyayım. Şu anki ruh hali ile alakalı bir kart düştü arkadaşlar. Diyor ki balık metaformu, hülyalara dalan, hayal dünyasında yaşayan, sinir e, sinirini sakinlikle örten ve korkan dedi. Sanki kolektife bir mesaj niteliğindeydi arkadaşlar. Bilmiyorum, alasım geldi. Aldım, okudum. Hiçbir şey tesadüf değildir değil mi arkadaşlar? Sizler yavaş yavaş gelirken arkadaşlar ben şöyle bakın minicik bir tarot aldım size. Mini tarot. Minicik, çok tatlı. Küçücük. <laughs> Küçücük. Evet arkadaşlar, sizler yavaş yavaş gelirken e, ben niyet alayım. Öncelikle arkadaşlar umarım iyisinizdir. Adile hoş geldin. Ay gönder canım benim, güzel enerjilerle e, canlı yayına başlayalım. Hepiniz iyisinizdir umarım. <clears throat> Bir gün gelmedim böyle, o kadar özledim ki. Sanki böyle üç gün, dört gün, beş gündür sanki açılım yapmıyormuş gibi hissettim size. Evet, hadi yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar biz bu arada. Size aşkınıza, sevdanıza, sevdanıza, sevdanıza. Heh, şimdi söyleyebildim. Ee, videoları tekrar tekrar izlerken şey yapıyorum. Sevdanıza falan e, demişim böyle. Yine söyleyemedim. Sevdanıza.
Size, aşkınıza şifa olsun arkadaşlar. Bir mum yaktım, bir de tütü yaktım. Ben kendimi çok mutlu hissediyorum. Ee, sizler de umarım onun şifasını alırsınız üstünüze. Evet arkadaşlar, sizler yavaş yavaş gelirken ilk defa karşınıza geliyorsam eğer abone olmayı, beğeniler atmayı, güzel mesajlar atmayı unutmuyoruz. Çünkü neden? Biz güzel sevgi paydasında kocaman kocaman büyürken desteklerinizi bekliyoruz her zaman. Ee, sizlere geçerli olabilmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olmanız şart. Beğeniler yapmanız şart. Güzel mesajlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Evet, olumlama kartlarından bir tane kolektif adına çektim. Dedi ki olumlama kartları, vücudum değerli bir hediye. Evet, vücudunuz sizlere çok değerli bir hediye. Alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Bir tane daha çekeyim ya. Ne diyor kart? Ben elimden geleni yapıyorum. Ben elimden geleni yapıyorum. Bu olumlamayı lütfen tekrar edin arkadaşlar. Tekrar edin ve tekrar edin. Vücudum bana değerli bir hediye. Ben elimden geleni yapıyorum. Güzel bir e, deste, olumlama kartları var içinde. Alıp kabul edebilirsiniz. Biz yavaş yavaş arkadaşlar şu küçük mini tarot kartlarımızla başlıyoruz. Aklınızdaki kişinin e, enerjisine bakacağız. Aklınızdaki kişinin e, kişiye sorular soracağız. Sizler niyet alın. Öncelikle aklınızdaki kişiyi, kalbinizdeki kişiyi şöyle aklınızdan, kalbinizden geçirin. Eğer ortamınız müsaitse sesli, ortam müsait değilse sessiz bir şekilde içinizden geçirebilirsiniz arkadaşlar. Biz yavaş yavaş hem sorularımızı soralım hem de cevaplarımızı alalım. Ee, öncelikle buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham bu tecrübeye yön versin. Kalbimize ve zihnimize bilgi getirsin ve hepimize lütuf ve rehberlik sunsun. Amin diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle enerjileri neymiş? Bu sorular size yönelik sorular arkadaşlar. Size karşı olan enerjilerine bakıyoruz. <clears throat> Hadi bakalım. Kaygı. Uzaklaşma. Denge meleği. Güneş çıktı. Ay, çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Sizler adına çok mutlu oldum arkadaşlar. Size karşı olan enerji, enerjileri bir kere kaygılanıyor arkadaşlar. Neden kaygılanıyor? Sizleri kaybetme korkusu olabilir. Sizleri merak ediyor olabilir. Sizlerin o kişiden uzaklaşmış olmanızı hissediyor olabilir. Acaba artık hani e, Geri dönsem de bir kabul olur mu olabilir ama müthiş derecede size karşı bir kaygı enerjisi içerisinde, kaybettim korkusu, kaybettim telaşı içerisinde. Belli ki arkadaşlar sizlerin uzaklaştığını hissediyor bu kişi. Aklınızdaki kişi sizlerin uzaklaştığını hissediyor ama denge meleği diyor ki hayır, sakinleş. Her şey olumlu olacak. Senin için her şey ama her şey, ikiniz için her şey ama her şey olumlu olacak. Karanlıktan aydınlığa, mutsuzluktan mutluluğa, sevgisizlikten sevgiye, her şey ama her şey olumluya gidecek dedi. Kartlarımız, enerjiler bomba arkadaşlar. Peki biz soralım bakalım. Bana karşı hislerin ne? Tabii ki bana karşı diyorum ama yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Hadi bakalım. Size karşı diyorum. Ben bana karşı dediğimde bunu böyle algılamayın tabii ki. Evet. Evet. Bakalım. Ya daha ne olsun ya? Daha ne olsun? Ya diyor ki bana karşı ne hissediyorsun dedi diye sordum. Kupa onlusu, mutlu bir aile ve aşkla yapılan bir mutlu, mutlu bir aile istiyorum. Aşkla, sevgiyle, e, bolluk bereket içerisinde bir evlilik istiyorum. Kupa kralı geldi. Kupa kralı ve değnek kraliçesi geldi arkadaşlar. Kartların güzelliğine bakar mısınız? Aşkla, sevgiyle, sadık olarak gerçekten mutlu bir aile kurmak istiyorum değnek kraliçemle diyor. Eğer tam tersi ise arkadaşlar değnek kraliçesi, yani kadın ve dişi, kadın ve erkek olarak dinliyorsanız beni net bir şekilde e, eril, e, su grubu burçlardan yengeç, akrep, balık e, olma ihtimali çok yüksek ya da o enerjilere sahip bir kişi. E, gerçekten hani her şeyi kalple yapan, aşkla yapan, e, güzel enerjiler kuşanıp size gelecek olan biri ve kral edasında gelecek arkadaşlar ki siz zaten kraliçesiniz. Değnek kraliçesi de diyor ki bana koç, aslan ve yay enerjisiyle e, bekleme, yani bekliyor ama her şeyi aşkla, tutkuyla gerçekten e, etraf, bir ortama girdiğinde gerçekten hani yüksek enerjiyle, lider ruhuyla e, zaten karşılık vereceğini söylüyor. Ama burada net bir şekilde kupa onlusuyla bana e, evlilik, mutlu bir evlilik ve aşkla yapılan bir evlilik olarak gelecek arkadaşlar. Ne düşünüyorsun diye sorduğumda net bir şekilde mutlu bir evlilik, iki tane de çocuk dedi arkadaşlar. Alıp kabul edebilirsiniz. Peki. <clears throat> Devam edelim.
Kalpte neler var? Kalpte. Kalpte neler varmış bir bakalım. Değnek dokuzlusu, tılsım üçlüsü, yıldız çıktı arkadaşlar ya. Yıldız çıktı. Kova burcu çıktı arkadaşlar. Alıp kabul edebilirsiniz. Bir kere siz bu kişinin e, yıldızı olarak gözüküyorsunuz ve yıldızınız çok yüksek. Kalpte ilerleyen vadelerde yıldızınız tekrardan artacak olarak gözüküyor. Size karşı olan beklentiler hiçbir zaman bitmemiş. Artık unut deseler bile, artık bitir deseler bile, belki de kendisi bitirmek istese bile arkadaşlar, size karşı olan beklentiler her daim ayakta, her daim taze, her daim de e, bir kere bırakmamış. Size karşı olan enerjisini hiçbir zaman hayır bitti enerjisine girmemiş genel itibariyle ve üçlü bir vadeden beri de arkadaşlar sanki size adım atmayla alakalı bir plan, bir program, bir e, arayış içerisine girmiş olan biri ve çok çalışıyor bunun için. E, ama siz bir kişi bir kere yıldızsınız bu kişinin, yıldızısınız demek istiyorum. E, güzel, kalpte güzel şeyler var arkadaşlar. Bir kere size karşı olan geçmişte e, sizlerle ilgili biriktirdiği hiçbir şey bırakmamış elinden. Bu güzel bir enerji. Hadi bakalım. Yavaş yavaş sorularımıza geçelim. Peki beni seviyor musun? Cevabına bir kart alalım. Beni seviyor musun? Ya seni seviyorum ama elim kolum da bağlı. Ne kadar elim kolum bağlı olsa da sana bir teklifle gelmek istiyorum. Geçmişte bunu yapmaya çalışmış ama arkadaşlar şimdilerde sanki kendi kendinin elini kolunu bağlayan bir kişi var burada. Kılıç sekizlisi ve değnek sekizlisi bana der ki ne kadar elim kolum bağlı olsa da e, yani burada evet seviyorum diyor ama seninle e, sana bunu gösteremiyorum enerjisi var. İlerleyen vadeler için arkadaşlar sekizli bir vadede sizlerle bir iletişim e, olacak. Belki de bu kişiden haberler gelecek. Belki etrafına çok fazla anlatıyor. Gitmek istiyorum ama yapamıyorum diye, ama burada bir sevgi var mı? Evet, sizleri seven bir kişi var burada ama eli kolu bağlı. E, ilerleyen vadelerde sekizli vadelere dikkat edin arkadaşlar. Size net bir şekilde bir adım olacak. Şimdiki vadelerde çok fazla plan programı var. Çünkü elini kolunu bağlayan bir durum var. Peki elini kolunu bağlayan durum ne? Oraya bir kart açmak istiyorum. <clears throat> Elini kolunu bağlayan durum arkadaşlar bir kere şimdi bulunduğu ortamı terk etmesi gereken bir ortamda. E, belli ki bağımlılıklar var. Belli ki e, orada durması gereken bir yer, e, bir mekan var ama arkadaşlar bu kişi net bir şekilde e, deli cesaretiyle, belki de ondan beklenmeyecek bir hareketle sıfır enerjisini güderek e, artık ne olacaksa olsun hiçbir şekilde korku yaşamadan, geçmiş e, açılımlarda çok fazla korku çalıştırıyordu bu kişi ama şimdilerde artık ne olacaksa olsun ama ben bu yola çıkmak istiyorum diyen biri var arkadaşlar. Ne kadar biraz önce dedim, ne kadar eli kolu bağlı olsa da bir iletişim olacak sizlerle. E, alıp kabul edebilirsiniz. Seviyor çünkü, kaygı duyuyor, sizi kaybetme korkusuna girmiş. Sizlerin artık ondan uzaklaşmış olduğunuzu düşünüyor ama denge meleği diyor ki bir dur, her şey iyiye gidecek, e, her şey iyi olacak diyor. E, devam edelim arkadaşlar. Bu kişi bir kere bir e, deli cesaretiyle yola çıkacak olarak gözüküyor. Onu söyleyeyim. Peki. Özlem var mı? Beni özlüyor musun? Ya arkadaşlar bir kere sizi net bir şekilde özlediğini söylüyor. Ama içsel olarak arkadaşlar birazcık daha böyle içinde saklamayı tercih ediyor bunu. Ee, daha çok böyle kendi dünyasına çekilmiş, kendi konfor alanını düşünüyor. Geçmişte özellikle bunu çok düşünmüş. Belki bundan dolayı size adım atamadı. Ama şimdilerde bakın hem kalpte hem duygularda hem de sorduğum her sorunun merkez kartında, yani ikinci kartında hep bir adım atmayı düşünen ve olayları gözden geçirip nasıl yapması gerektiğine karar verecek olan biri var. Birazcık içine çekilmiş olabilir. Konfor alanında geçmişte mutluyken şimdiki zamanda arkadaşlar net bir şekilde birazcık içine çekilmiş olarak gözüküyor. Sizlerin vereceği cevap ne olur bilinmez, bilmiyorum. O dakika size nasıl gelir, siz nasıl bir tepki verirsiniz bilinmez ama burada bir kere şunun hesabını soracak olarak gözüküyor, görüyorsunuz. Neden bıraktın beni? Belki de siz yapmış olduğu teklifi kabul etmeyeceksiniz ama burada net bir şekilde bir özlem var. Yani arka planda konfor alanında rahat da görünse, mutlu da görünse, hani bol kahkahalı, bol işte hiçbir şey umrunda olmayan havalarda dolansa da arkadaşlar eksiği var. Bir eksiği var. Evet, size bir özlemi var bu kişinin. Ama şimdilerde birazcık içine çekilmiş. Bunu hiçbir şekilde size belli etmiyor. Ama e, şu enerjiyi de e, güdüyor bazen. Hani gerçekten çok üzüldüm. Yani gerçekten çok özlüyorum ve artık hani e, bu özlem e, beni yiyip bitirdi diyen biri var arka planda.
İlerleyen vadelerde de sizin cevabınız bu kişiye bir böyle bir darbe olacak şekilde de geliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Devam edelim bakalım. Olası gelecekte e, neler olacak diyelim. Olası gelecekte neler olacak? <laughs> Ya arkadaşlar ne kadar dokuz çıktı ya. Ne kadar dokuz çıktı. Değnek dokuzlusu, kupa dokuzlusu, para dokuzlusu. Bu bir işaret arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, ama arkadaşlar geçmiş bir vadede bakın. Burada durağan bir e, prens edasında ama burada artık atına binmiş, size doğru adım atacak ve elindeki kupasını da hiçbir şekilde bırakmamış olan bir e, kişi olarak geliyor. Olası gelecekte net bir şekilde arkadaşlar şimdiki vadelerde çok fazla düşünüyor sizi, onu söyleyeyim. Ee, ve e, şu birikimleri de olmuş arkadaşlar. Çok fazla biriktirdiği şey olmuş. Ee, onları bir bir size anlatabilir ya da arka planda neler yaşadığın sorusunu siz sorduğunuzda size net bir şekilde bunları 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 yaptım. Senden ayrıyken bunları bunları yaşadım. Ee, enerjisine de girebilir ama size bir teklifle geliyor ve aşkla. E, o kupa dolu arkadaşlar. Ee, ezan okunuyor arkadaşlar. <coughs> Hiçbir şey tesadüf değildir. Ezan okuması da arka planda ama biz yavaş yavaş sonuca geçelim. Arka planda dediğim gibi geçmişte birazcık daha böyle durağan enerjide size bir teklif olsa da arkadaşlar burada net bir şekilde şövalye atına binmiş size doğru gelecek olan biri var ama ilerleyen vadeler sanki birazcık sizin cevaplarınızdan sonra birazcık size doğru daha fazla böyle evrileceği, daha çok sizin yararınıza olacak şekilde değişecek. Çünkü sizler artık alma verme dengesinin ne olduğunu öğrendiniz. Artık ona göre hareket edeceksiniz arkadaşlar. Ve bu çok güzel bir enerji. Kolektifin bu enerjiye gelmiş olması bile gerçekten çok güzel. Çünkü artık karşılık bulamadığınız şeylerle çok fazla uğraşmadığınız ama arka planda da gerçekten hani bazı şeyler olsun diye niyet alıp sonrasında serbest bıraktığınız zaman zaten her şey sizin ayağınıza gelecektir. Yeter ki isteyin arkadaşlar ve bu kişi geliyor. Onu da söyleyeyim. Peki bir bakalım karşınızda olsaydı size ne söylerdi? Ona bakacağız. Bazılarınızın aklındaki kişi değnek kralı olabilir arkadaşlar. Koç, aslan, yay. Çünkü orada kaldı, bir bakma gereği duydum. Bilmiyorum neden.
Devam ediyoruz. Seni seviyorum dedi. Karşınızda olsaydı sizi sevdiğini söyleyecekmiş. Maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum dedi. Rüyalarımda seni görüyorum. Son bir kart daha çekeyim arkadaşlar. Düşündükçe geçmişte sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor dedi. Çünkü geçmişte size yapmış olduğu hataları düşündükçe cesareti kırılıyor gibi geldi bana arkadaşlar. Alıp kabul edebilirsiniz. Ee, bir bakalım. Melekler bize ne söyler? Bir de onun da e, bir, bir tane daha kart açacağım arkadaşlar. Güçlü olmak senin için güvenli. Hem sana hem de başkalarına faydalı, sevgi dolu bir yolda nasıl güçlü olacağını biliyorsun dedi. Baş melek Cebrail dedi ki iletişim ve sanatla bağlantılı önemli bir yaşam amacım var. Lütfen güvensizliklerin seni engellemesine izin verme. Ben sana yardım edeceğim dedi. Son kartım dedi ki evet, bu girişimin için doğru zaman, olumlu beklentilerinin ardından mutlu bir son geliyor. Ee, önümüzdeki üç ay içerisinde arkadaşlar. Bir de e, onun e, ruh durumu nasılmış bir bakalım. Kurt arkadaşlar. Kanaat etmeyen, hırs sahibi, kıskanç olan ve haset gözü dönen, kendi kendini yiyip bitiren dedi arkadaşlar. Ruh olarak birazcık daha böyle dengeye oturması gerekiyor. Bir tane de arkadaşlar Rumi'den alalım. Rumi bize bir e, kart çeksin. Bir, bize bir şey söylesin. Bir kartla bakalım. Sonuç kartı olarak düşünün. Kupa sekizlisi. Sevgililer dünyayı terk etmenin zamanı geldi. Cennetin davulu ruhunun kulaklarında çalıyor dedi arkadaşlar. Kupa sekizli sanki artık arkasını dönüp gitmekte olan sizlerden bahsediyor gibi geldi bana. Ee, artık hani arkanızı döneceğiniz bir dönem gibi geldi. E, çünkü sizler uzaklaşıyorsunuz ve bu kişi artık kaygıya düşüyor. E, bunu yapın arkadaşlar. Yani bir arkanızı dönün bakalım neler olacak. E, bir enerjinizi kesin bakalım neler olacak bu aklınızdaki kişiyle, kalbinizdeki kişiyle. Evet arkadaşlar.
Ee, canlı yayında beni yalnız bırakmadı, bırakmadığınız için hepinize gerçekten minnettarım. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Güzel enerjilerinizle bu güzel kanala desteklerinizi esirgemediğiniz için kocaman kocaman öpüldünüz. Ee, kendinize çok ama çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın ve öyle dinleyin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.